Anne ben nereden veririm sana o parayı? Saçmalama.
Hepsini ver demiyorum. Bir kısmını hiç olmazsa.
Kusura bakma ama mümkün değil.
Ben sizin için az fedakarlık yapmıyorum. Nihat'a hisse verme fikrini Adnan Bey'in aklına kim soktu? Ben. Bugün Ziyagil Holding'de hissesi olmak ne demek biliyor musun? Şu anda ihtiyacım olan para size kazandırdıklarımın yanında komik kalır.
Ama anne.
Bihter beni nasıl koruyor, gözetiyor? Her zaman bir şey istemiyorum senden. Nihat da sen de bana yardımcı olmalısınız. Ha?
Hazırım.
Görüyorum.
Görüşmek üzere. Bir dahaki sefere arayı uzatmayalım.
Yok, gelirim. Güle güle.
Hoşça kal.
İyi eğlenceler.
Kim var?
Peyker Hanım.
Ya bir bakalım mı?
Tabii.
Geç sen.
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Adnan Bey.
Hoş bulduk.
Burada olduğunu şimdi öğrendim.
Yeni geldim ben de. Bir anneme bakayım dedim önce.
Biz de Peyker'le şu Ankara işini konuşuyorduk. Gazeteleri gördüm, gözlerim doldu, inanın.
Ya epey ses getirdi. Çok iyi oldu.
Nihat adım adım hedefe ilerliyor, ne dersiniz?
Öyle.
Eh, bu gidişle yılbaşını da beklemeyecek hisseler için.
Anne. Vallahi ben söyletiyorum zannedecek Adnan da.
Olur mu öyle şey?
Ben gönlümden geçeni söylüyorum. Adnan Bey de öyle düşünüyor, biliyorum da onun için.
Doğru.
Siz dışarı çıkıyordunuz galiba.
Evet, Adnan izinli bugün.
Tabii canım, başarılı iş adamı kendi koşturmaz, delege eder. Ne kadar başarılı olduğunun da sonuçları ortada.
Hadi tutmayalım biz sizi.
Hayır. İstersen oturalım. Sonra da çıkabiliriz. Peyker'e ayıp olacak.
Lütfen gidin. Ben öylesine uğramıştım zaten. Kahvemi içeyim kalkacağım.
Peki. Doruk'u özledim ama yarın uğrarım.
Tamam.
Güle güle, gezin güzel güzel.
Görüşürüz.
Anne niye beni zor duruma düşürüyorsun?
Ben sizin menfaatlerinizi kolluyorum. Tepki çekmek pahasına hem de. Arkanızda olduğumu biliyor herkes.
Sen git, geliyorum. Deniz Hanım'a bir şey söyleyeceğim.
Tamam, arabada bekliyorum.
Buyurun.
Biz Adnan'la çıkıyoruz da çıkmadan bir konuşayım istedim. Günlerdir aklıma takılan bir şey var. Aslında en baştan başlamak lazım. Ben size hayranım Deniz Hanım. Yani her zamanki duruşunuz, bilginiz, yetenekleriniz, çocuklara yaklaşımınız. Şaşırmayın, gerçekten çok takdir ediyorum sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu evdeki en önemli müttefikiniz benim, inanın. Her konuda. Ama özellikle çocuklar konusunda. Kendi eksiklerimi biliyorum. Siz tamamlayın istiyorum.
Estağfurullah. Ben bir eksiğiniz olduğunu düşünmüyorum.
Neyse, şimdi bu konulara uzun uzun girmenin anlamı yok. Bugün Behlül'le de onu konuşuyorduk. Ben çocuklar konusunda zaman zaman yükseliyorum. O da sizlere benden daha yakın tabii. Orta yolu zamanla bulacaksın diyordu. Benim de günlerdir kafama takılıyordu dedim ya. En iyisi sizinle karşılıklı konuşayım istedim.
İyi yaptınız.
Sizi takdir ediyorum ve bundan sonra da birlikte hareket edeceğimizi umuyorum.
Gayet tabii.
Bu kadar. Akşama yemekte görüşürüz. Lütfen.
Görüşürüz.
İyi haberleri bekliyorum senden.
Tamam, halletmeye çalışacağım.
Sana güveniyorum. Şimdiden teşekkür ederim.
Feridun'u öp benim için.
Öperim.
Aynı anda mı gidiyoruz?
Merhaba.
Siz nereye?
Evime gidiyorum.
Az kaldınız.
Yeter bu kadar, bıktırmayayım. Aslında ben bıkıyorum kalabalıktan. Sakinliğimi özlüyorum.
Doğru. Görüşmek üzere. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim.
Beraber çıkalım.
Ben bir Deniz Hanım'a da uğrayacağım iki dakika.
Hoşça kal. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Aa, gidiyor musunuz?
İki dakikada seni göreyim gideceğim.
Buyurun.
Git bir bak bakalım. Ne konuşuyorlar.
Gidiyorum ama aklım sizde. Ne olur gitmekten vazgeçtim deyin de içim rahat etsin.
Tamam. Merak etmeyin. Bihter Hanım da uzatmamaya kararlı görünüyor.
Ha.
Adnan Bey'le dışarıya çıkarken uğradı da kapıdan.
Öyle mi? Ne dedi?
Bilmem. Aslında iyi şeyler söyledi. <laughs> Beni takdir ediyormuş.
Özür dilemiş işte bak. Çok sevindim. Mesele yok. Unuttuk gitti o zaman.
Dibe iteledik diyelim.
Hmm.
Tamam. <laughs> Unuttuk.
Ha şöyle. Haftaya Bihter'in doğum günü varmış.
Öyle mi? Nisan'da olduğunu biliyordum ama.
Tamam, ben de gelirim o gün. O zamana kadar daha da düzelir inşallah her şey.
Mutlaka.
Bu evdeki varlığınız çok önemli Deniz Hanım. Bunu sakın unutmayın.
Teşekkür ederim.